Arkadaşlar merhabalar. Şimdi elimizde böyle sokağın ortasında annesinden ayrılmış, daha yeni doğmuş bir bebeğimiz var. Bu bebeğimizi ne yapıyoruz? Böyle yumuşak bir havluya sarıyoruz. Böyle yumuşacık bir havlu. Sonra buna sıcak su torbamız yok ise eğer, sıcak su torbamız yoksa eğer şöyle bir pet şişeye bu şekilde sıcak su yapıyoruz. Sarıyoruz ama bir bezle. Bebeğimiz yanmayacak şekilde vücut ısısı düşmesin diye bunu böyle bebeğimizi sarıyoruz. Sırt sırta veriyoruz bununla. Bakıyoruz. Bebeğimize çok fazla sıcaklık geliyor mu? Gelmiyor. Bu şekilde vücut ısısını kontrol etmek için muhafaza ediyoruz. Sonra emzirme noktamıza geliyoruz. Onu telefonla hem çekim yapıyorum bilgilendirmek adına. Nasıl yaparım onu pek bilemedim. Şu şekilde tutuyoruz. Bir saniye lütfen. Bu şekilde tutuyoruz. Bir dakika anneciğim. Şöyle. Bir saniye. Biberon tutma noktamız da böyle olmalı. Tabii kucağıma alıp yapıyorum normalde de. Şimdi size göstermek adına e, bu şekilde biberon tutuyoruz. Tam böyle dikleme yapmıyoruz. Bebekte bir saniye bebeğim. Bebeğim. Dur bir dakika bebeğim. Dur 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 dur. Bu şekilde emzirme noktamız oluyor. Bebeğimizi böyle emzirip damla damla, milim milim böyle e, biberonu sıkarak falan değil, nok damla damla. Bunu yaptıktan sonra pamuğu ılık suyla ısıtıp popo kısmına hafif baskılama yapmadan dokundurup çekiyoruz. Çiş ve kakalarını bebek oldukları için, annesi de olmadığı için, kendisi de yapamadığı için biz pamukla destek olarak kendimiz yapmak zorundayız ki gazdan veya çişini yapamadığı için rahatsızlanıp hayati tehlike olmasın diye. Biz böyle bir bebekle bu dönem bu sürecimizi böyle geçireceğiz. Bakalım nasıl günler bizi bekliyor. Umarım yaşatırım. Bu arada eğer bulabilirseniz